Ne haber Selin'ciğim?
İyi Nalan'cığım, sen nasılsın canım?
İyidir, ne olsun valla. Yine o güzel ekşi maya ekmeğinden mi yapıyorsun?
Evet ya, çok seviyorum. Bir de insanlar şimdi tadına bakarken nasıl yapıldığını da görsünler istedim.
Aa, harika. Niye sarı bu? Bu sefer farklı galiba.
Zerdeçallı yapıyorum. Artık buranın iyice şeyi oldu, o kimliği gibi bir şey oldu. Zerdeçallı ekşi maya ekmek. Gelen herkes var mı diye soruyor. Hatta alıp alıp gidiyorlar.
Harika. Derler ki havanın nemi, ısısı, hatta o ortamın, atmosferin enerjisi bile çok etkilermiş mayayı, değil mi?
Olabilir. Kesinlikle.
O günün ruh hali.
Ya her biri ayrı bir aşk gibi bir şey aslında. Yani her ekmeği aynı heyecanla bekliyorum, nasıl çıkacak? Güzel mi? Kabaracak mı? İçinde delikler olacak mı? Yoksa böyle bugün istediğim gibi bana karşılık vermeyecek mi? İnsan ilişkisi gibi aslında, hayat gibi bir şey.
Çok güzel görünüyor ayrıca.
<laughs> Sağ ol canım.
Ben ellerim temiz bu arada. Hemen ben de başlayayım.
Hemen başla.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Bak şimdi şöyle parmak uçlarına güzelce açıyorsun.
Hı hı. Tamam.
Beni izle yeterli.
Tamam. Sen ne yapıyorsan onu yapacağım ben de.
Şöyle. Aynen aynen. Rahat bir şekilde açıyorsun. Tezgahımız zaten zeytinyağlı.
Hı hı.
Sonra bu iki ucu şu şekilde katlıyoruz.
Ha, her taraftan böyle alarak. Bu niye?
Evet. Sonra havalansın diye hamuru.
Bunu niye yapıyoruz? Ha, daha kabarmış olsun diye.
İçinde böyle kabarcıklar oluşsun, daha lezzetli olsun diye.
Hmm.
Sonra ben böyle sever gibi okşuyorum onu. Son halini, son şeklini veriyorum.
Hmm.
Sonra da böyle istersen sen de
Daha olmadı benimki ama. <laughs> Seninki kadar pürüzsüz değil.
iyice yaptıktan.
Peki Selin'cim, sen 10 yıldır bu ekmeği yapıyorsun.
Hı hı.
Nasıl feyz aldın? Nereden esinlendin?
20 yıl oldu Ovacık'a yerleşeli. Burayı ilk aldığımda zaten kafamda yapmak istediğim tek şey çiftçilikti. Üzüm yetiştirmekle başladım.
Hı hı.
Birkaç yıl sonra da reçeller yapmaya başladım. Reçellerle birlikte ekşi mayayı keşfettim.
Hı hı.
Onu araştırdıkça ekşi mayanın içine girdim ve lebi derya olduğunu gördüm. O bir aşk yani. 10 yıldır devamlı ekşi maya yapıyorum. Gelen arkadaşlarımla, eşimle, dostumla sürekli o ekmekleri paylaşırken yaptığım reçelleri ya da Ege yemeklerini, otları paylaşırken birdenbire bu Ovacık'ta böyle bir yerin olmadığı fikri aklıma geldi.
Hı hı. Evet,
Neden ben bunu yapmıyorum? İnsanların çok ilgisini çekiyor. Hani
hiçbir yer yoktu. Sadece tarla ve araziydi burası.
akşama kadar 2 tane traktör zor geçiyordu. Sadece çiftçilerin kavun yetiştirdiği, kışın enginar yetiştirdiği bir bölgeydi.
Kesinlikle. Yani senden önce ve senden sonra Ovacık'ın bence yaşam şekli. Onları konuşacağız zaten sonra. Hazır mı? Oldu mu?
Oldu. Ben onu birazcık daha şöyle bir elimle toparlayayım.
Tamam, harika. Tamam.
Şimdi çok güzel oldu bak.
Harika.
Pratik kazanıyor insan herhalde sonrasında, değil mi?
Şimdi 10 yıldır yapınca <laughs> kilometre işi bu. <laughs> Bunu da böyle koyalım. Mayamız da burada gördüğün gibi.
Şimdi onu soracağım.
Besliyorum onu.
10 yıldır yapıyorsun. 10 yıldır aynı mayayı mı üretiyorsun? Aynı mayayla.
10 yıldır aynı mayayı sürekli besleyerek çoğaltıyorum.
Müthiş.
Bir kısmını işte ekmeklerde, pizzalarda kullanıyorum. Bir kısmını arkadaşlarıma hediye ediyorum. Sürekli onu besleyerek bu hale getirdim.
Asıl hikaye bu zaten. Yani 10 yıldır bunu yaşatabilmek, bu mayayı.
Aslında evet. <laughs> Gerçekten öyle.
Şimdi bitti mi? Ne yapıyoruz başka?
Şimdi şeklimizi verdik. Bunun kabarması gerekiyor. Şöyle hafif bir unlayacağız.
Tamam.
Elimizle böyle yapıyoruz. Ben çok seviyorum. Kilim dokur gibi bunun üzerine böyle şekiller yapıyorum. Sonra onlar fırında sıcakta açılıyor. Güzel görünüyor.
Şimdi bu kadar hamurdan böyle mi olacak?
Aynen 3 misli oluyor neredeyse.
Her zaman aynı şekilde kabarıyor mu?
Bazen valla kabarmıyor. Bana resmen hamur tepki gösteriyor. O benim iç dünyamdaki hani ruhsal halimi sanki hissediyor.
Kesinlikle.
Ve ama ne kadar sıkkın olursa olsun canım, mutlaka bir hamurla oynuyorum, beni rahatlatıyor.
Şimdi gönderelim mi fırına?
Hadi gönderelim.
Oh, sıcacık ekmeğimiz de geldi.
Ay ay ay. Bakalım beğenecek misin?
Ben bunu elimle parçalamak istiyorum.
Tabii elinle, aynen.
Oh.
Geleneksel usullerle eskiden öyleydi.
Wow. Harika, bakar mısın içine?
Ay çok güzel. Hala şeyi çıkıyor içinden, dumanı çıkıyor.
Evet, hemen ilk sana vereyim.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ ol canım.